Arkadaşlar merhaba. Özelden çok mesaj geliyor. D M'den olsun ya da e, bizim biliyorsunuz ki e, telefon numaramız da var. WhatsApp'tan da ulaşıyorlar bize. İşte hocam nasıl böyle videolar çekiyorsunuz? Biz de e, böyle kaliteli ekran görüntüsü olacak şekilde videolar istiyoruz, yapmak istiyoruz. Yardımcı olur musunuz şeklinde çok yorum alıyoruz arkadaşlar. Çok mesaj alıyoruz. Bu dersimizde nasıl güzel video çekilir buna bakacağız. E, videoyu paylaşırsanız, beğenirseniz e, bize destek olmuş olursunuz gençler. Şimdi öncelikle güzel videolar çekebilmek için üç tane programa ihtiyacınız var arkadaşlar. Bunlar nedir? Öncelikle ekran görüntüsü almak için X Recorder'ı kullanıyorum ben. Bunun dışında farklı e, programlar da vardır. Siz bunları e, bulup kurabilirsiniz. Birinci olarak ekran kaydedici programımız lazım. İkinci olarak yazı yazabileceğimiz bir platform lazım. Cam Scanner'ı kullanıyorum ben. Tavsiye ederim. E, son olarak da videoları düzenlemek için bir video düzenleyici ihtiyacımız var. Bu da ben InShot'ı kullanıyorum gençler. Bu üçünü e, kurabilirsiniz. Bu üçünden yapabilirsiniz. Bakın şu an görüldüğü gibi bu videoyu çekerken ekran kaydı alıyorum. X Recorder'la ekran e, kaydı alıyorum arkadaşlar. Ses ayarı hepsi burada var. Onlara bakarız. Şimdi ilk olarak X Recorder'ı şöyle tıklayalım. Evet. X Recorder'ın içine girdik arkadaşlar. Bakın burada e, ayarlarımız var zaten. Ayarları tıkladığınızda işte videoyu bin seksen power çeksin. İşte hani e, kalitesini ayarlıyorsunuz. Videonun nereye kaydedileceği, işte mikrofondan mı kaydedileceği falan hep şey burada Türkçe zaten. Hani bunlara çok e, detaylı girmeyeceğim. Zaten sen kalitesini nasıl istiyorsan buradan ayarlayabilirsin. Çünkü her şey Türkçe gençler. Çok fazla da karışık değil. Bakarsın buraya, girersin, incelersin. Neyi nereden ayarlıyorsun tek tek zaten var burada. Şimdi InShot'ta görüldüğü gibi bakın şuraya alta bakarsanız on iki kırk sekiz, on iki kırk dokuz şeklinde şu an videomuz halihazırda çekiliyor. Ekran kaydı şu an alıyor gençler. Şimdi geri gelecek olursak X Recorder bu şekildeydi gençler. Zaten çok basit kullanımı var. Tıkladığınızda direkt ekran kaydı almaya, ekranda ne varsa şu an sen ne yapıyorsan ekranda onu alıyor gençler. Bakın ben şu an ekranda hangi görüntüyü yapıyorsam, hangi neyi yazıyorsam bunu alıyor. Dolayısıyla X Recorder birinci olarak ihtiyacımız. İkinci olarak Cam Scanner'a ihtiyacımız var. Bakın şöyle Cam Scanner'ı tıkladık. Ee, buradan şöyle reklam çıkacak zaten hepsi. Bunların, bu programların temel gelir kaynağı reklam gençler. Reklam alarak kendilerini ayakta tutuyorlar. Şimdi burada bakın şöyle Akıllı tarama var, P D F araçları var, resmi içe aktarma, belge içe aktarma, kimlik tarama, resimden metne, P D F'ten Word'a hepsi var bakın, hepsi mevcut. E, ben burada görüldüğü gibi son yaptığım şeyler burada arkadaşlar. Bunları e, bu şekilde görebiliyoruz. Şimdi mesela resim üzerinden mi aktaracaksın, anlatacaksın ya da belge üzerinden mi anlatacaksın? Her, her türlü anlatabilirsin. Mesela belge içeri aktar diyelim. En son şimdi ben bugün katıların basıncını çekeceğim mesela. Ama onu şimdi sürpriz olsun o size. Mesela daha önce çektiğim bir video. Mesela deneme beşi tekrardan çekmeye çalışalım. Şimdi aktardım. Görüldüğü gibi gençler bakın. Bunlar aktarıldı. Bu şekilde herhangi birinin üstüne geliyorsunuz. Biçimlendirme diyorsunuz. Dipnot ekle dediğinizde aslında bakın artık burada her şeyi yapabilirsiniz. Şu an bunun üzerinde, sorunun üzerinde her şeyi yapabilirsin. Aşağıda renk seçiyorsun. Seçtim. Mesela yeşili seçtim. Bakın yeşil üzerinden yazabilirsiniz. Daha kalın yazmak isterseniz boyutu arttırabilirsiniz. Daha ince yazdırma, yazmak isterseniz boyutu azaltabilirsiniz. Silmek için zaten bakın burada silgi şeyi var. Silgi seçeneği var alta. Silgi seçeneğini tıkladığınızda zaten direkt görüldüğü gibi siliyorsunuz. Ee, şimdi son videoyu bu şekilde. Mesela ben bunu hani şöyle bir dakikalık bir video olsun. Biraz kısa bir soru seçeyim isterseniz. Şöyle kısa bir soru seçeyim ki daha rahat anlatalım. Bakın geldik buraya. Evet. Şu an videoyu çekiyorum bakın. Beşinci soru. Yukarıdaki günlük hayatta sıklıkla kullandığımız durumlardan bazılarının örnekleri verilmiştir. Verilen bu örneklerde hangileri açık hava basıncı ile ilgilidir demiş. Arkadaşlar açık hava basıncının burada vakumlama ve vantuzlama aynı şekilde. Bakın bu şekilde anlattım videoyu. Anlattıktan sonra gençler işiniz bitti diyelim videoyla. Daha sonra videoyla işiniz bittiğinde bakın şuradaki e, buradaki kare tuşuna bastığımız zaman arkadaşlar artık videomuz kaydedildi. E, zaten hani şu an ekran görüntümü de benim e, şu an anlattığım bu videoyu da bu şekilde kaydettik. Daha sonra inşaata geliyorum. Video diyorum. Yeni diyorum. En son bak az önce yarım saattir konuştuğumuz şey. Şimdi şurada bir filigran çıkıyor. İstersen filigranı satın al. Mesela kalıcı olarak kaldırabiliyorsun kırk liraya. Ama hani para vermek istemeyenler şuradan hani bir video izleyerek de mesela ücretsiz kaldır diyebilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz kaldır deyince de evet bir video izledik ve bunu kaldırdık. Şimdi platformunuzun nasıl olduğunu siz karar veriyorsunuz gençler. İster yan anlat bak, ister TikTok için çek, ister YouTube için çek, ister orijinal nasıl çektiysem öyle yayınla. Sana kalmış. Buradan her şeyi ayarlayabiliyorsun ilk baştan. Bunun hepsini ayarlayabiliyorsun. Şimdi şunu bir şöyle kenara atalım. Bakın mesela ben YouTube için çekeceğim diyelim. YouTube için çektin. Bu şekilde ben dik anlattığım için dik oldu mesela. Şimdi soru yerine gelelim. Az önce anlattığımız buradan aşağıdan size bakın anlattığım şeyler. Ee, en son anlattığım soruya geliyoruz şöyle.
Evet. Mesela anlattığım yeri sadece görmek istiyorum. Bak şurası sadece videoda görünsün. Tıklıyorsun, gördüğün gibi orayı sana anlatıyor. Hatta bir kulak verelim bakın.
Basıncı ile ilgilidir demiş. Arkadaşlar açık hava basıncının ne olduğunu biliyoruz. Bakın buradan alttan da gençler ne yapıyorsun? Renk seçiyorsun. Mesela işte soruyu çözmek için yeşil renk, doğru olanları yeşil renkte işaretleyeceğim mesela. Pipetle meyve suyu içilmesi. Evet, içerideki havayı çektiğimizde dış basınç pipet buradaki vantuz.
Evet, gördüğümüz gibi gençler bu şekilde bu InShot programından bunları ayarlıyorsunuz. Metin eklemek isteyebilirsiniz. Bakın mesela metin ekleyelim. İşte ne kanalı sizinki? Benimki mesela Burak Hoca. İşte Burak Hoca Fizik diyorsunuz. Geldiniz. İşte renk seçtiniz. Mesela şuradan şunu seçelim. Bak geldin videonun altına şunu ekledin. Gördün mü? Bu da Burak Hoca kanalı diye. Videonun sonundan videonun başına kadar olsun bu dedim mesela. İşte e, çıkartma ekleyebilirsin. Alkış ekledik mesela. Hani bunları şu an hani siz istediğinizi yapabilirsiniz. O şekilde diyorum ben mesela. Bak buraya alkış ekledin. Ya da saat ekleyebilirsin. Şuraya saat ekleyebilirsin. Ne bileyim e, daha sonra işte gülücük ekleyebilirsin. E, kanalını ekleyebilirsin mesela. İşte diyebilirsin. İşte benim burada gördüğü gibi işte Instagram kanalıma gelebilirsin diyebilirsin. İstediğini yapabilirsin. Burada gerisi sana kalmış. Hani kendini istediğin gibi ayarlayabilirsin. Nerede olduğunu buradan büyüklüğünü seçebilirsin. Nerede olduğunu seçebilirsin. Dediğim gibi bu program biraz daha ben seviyorum bu programı. Bakın şöyle videonun sonuna bunları attığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bakın videoyu devam ettirelim. Evet.
Buradaki e, meyve suyunu büzece, büzecektir gençler. Bakın doğru. Vantuzlama yine aynı şekilde büzüşmesi aynı şekilde burada vakumlama ve vantuz.
Evet. Gördüğünüz gibi gençler istediğinizi bu şekilde koyabilirsiniz. Müzik de ekleyebilirsiniz. Buradan çok güzel parçalar var. Mesela bir tane eğlenceli ekleyelim. Mesela Joy. Şu Joy'u ekleyelim. Kullan diyorsun. Direkt eklendi bak. Buradan ee, hani ben anlatırken benimki daha iyi olsun istiyorsan bak bunu kısıyorsun mesela. yüzde dört olsun. Sen bir yandan
Yaptıktan sonra gençler işiniz bitti diyelim videoyla. Daha sonra videoyla işiniz bittiğinde bakın şuradaki e,
gördünüz mü arkadaşlar? Siz videoyu söylerken, siz konuşurken alttan müzik de ekleyebiliyorsunuz. Sonra bitti diyelim, videoyu ayarladınız, düzelttiniz, neyin nerede olduğunu gördünüz, gösterdiniz. En son kaydet dediğinizde size diyor ki bin seksen power mı kaydedeyim, nasıl kaydedeyim diyor. Şimdi buradan ister yedi yüz yirmi ister dört yüz seksen hangisini seçerseniz seçiyorsunuz. Mesela bin seksen olsun. Kaydete bastığımda kaydediyor arkadaşlar. Evet gençler, e, sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Bir ders videosu nasıl çekilir bunları göstermeye çalıştım. E, öğretmen arkadaşlarımız da bunları çok merak ediyordu. Beğenip paylaşırsanız bize destek olursunuz. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.